Yemeğim.
Günlerden kuru patlıcan dolması. Malzemeler: 20 adet kuru patlıcan, 2 su bardağı pirinç, 4 adet soğan, yarım demet taze maydanoz, yarım demet taze nane, 1 adet limon, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 2 diş sarımsak, 6 yemek kaşığı yoğurt, 1,5 yemek kaşığı tane sumak ve suda ıslatmanız lazım. Hazırsak başlayalım. Soğanlarımı çok ince bir şekilde doğrayacağım. Yarım demet maydanoz, yarım demet nane ile birlikte bunları ince bir şekilde doğrayacağım. Geri kalanlarından yeşil yağ elde edeceğim. Yine bunları da küçük küçük doğrayacağım. Soğan ve maydanoz nanemi kaba alacağım. Üzerine pirincimi ilave edeceğim. Limonumun yarısının suyunu çıkartacağım. Biber salçasını ilave edeceğim. Domates salçasını ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberimi ilave ettim. Sarımsağımı ilave ettim. Tuz ilave edeceğim. Karabiber ilave edeceğim. Harcı için zeytinyağı ilave edeceğim. Yaklaşık 4 yemek kaşığı zeytinyağı ve kaşık yardımıyla karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra inceden eldiven takıp güzelce birbirine iç içe geçmesini sağlayacağım. Tenceremi ocağa koyuyorum. İçerisine bir tane kase yerleştiriyorum. 20 dakika daha önceden ıslatılmış patlıcanlarla işleme başlayalım. Bir parmak boşluk bırakın ki pirinç piştiği zaman taşma yapmasın. Şimdi daha önceden ıslatılmış olan tane sumaklı suyumu dolmanın üzerine gezdiriyorum. Tenceremin kapağını kapattım, altını yaktım. Yaklaşık 25 dakika boyunca pişireceğim. Sarımsaklı yoğurdumu hazırlayacağım. Yoğurdumu boşaltıyorum. Bir diş ezilmiş sarımsağın yarısını kullanıyorum. Tuz ilavesi yaptım. Güzelce karıştıracağım. Sarımsaklı yoğurdum hazır. Şimdi bir yeşil yağ hazırlayacağım. Bunun için blenderım var. Maydanoz ve nanemi blender'a yerleştirdim. Üzerine zeytinyağı ilavesi yapacağım. Genellikle tereyağı ve naneyi yakıp döküyorlar. Bunu ben size daha modern bir şekilde sunacağım. Çünkü yanmış bir nane tadı ve yanmış bir tereyağı tadı istemiyorum. Yeşil yağımı şimdi süzdüreceğim. Süzgeçte kalan maydanoz ve nanenin püresini yemeğimin üstüne ilave ediyorum. Hiçbir şekilde çöpe atmıyoruz. Muhteşem ötesi bir koku. Sumak kokusu. Şimdi sunum zamanı. Naneli maydanozlu zeytinyağını ilave edeceğim. Antep kuru patlıcan dolması afiyet olsun, kolay gelsin.
Benim yemeğim.